Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM KIRIK MEAL ÇALIŞMASI'nda A'raf suresinin 138. ayeti kerimesine gelmiştik. وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَأَتَوْا عَلَى قَوْمٍ يَعْكُفُونَ عَلَى أَصْنَامٍ لَهُمْ قَالُوا يَا مُوسَى اجْعَلْ لَنَا إِلَٰهًا كَمَا لَهُمْ آلِهَةٌ قَالَ اِنَّكُمْ قَوْمٌ تَجْهَلُونَ. Evet, mealen İsrailoğullarını denizden geçirdik derken putlarına tapmakta olan bir kavme rastladılar. Dediler ki ey Musa, onların ilahları olduğu gibi bizim için de bir ilah yap. Musa, şüphesiz siz cahillik eden bir kavimsiniz dedi. Evet, ve cavezna geçirdik. Ve cavezna kimi? Bi beni İsrail'e, İsrailoğullarını nereden? El bahra, denizden. Ne yaptılar? Fe etev, rastladılar, geldiler, uğradılar. Kimlere? Ala kavmin, bir kavme. Ne yapan? Ya'kufune, tapan. Neye tapan? Ala esnamin, putlara. Esnam. Kime ait putlara? Lehum, kendilerine ait putlara tapan bir kavme rastladılar. Ne yaptılar? Kalu, dediler. Ne dediler? Ya Musa, ey Musa, İc'al, yap. Kim için? Lena, bizim için. Ne yap? İlahen, bir ilah yap. Nasıl? Kema olması gibi. Kimlerin? Lehum, onların neleri? Alihetun, ilahları olması gibi. Yani onların nasıl ki böyle taptıkları bir ilahı var, bize de böyle bir ilah yap dediler. Ne yaptı? Kale, dedi. Ne dedi? İnnekum, şüphesiz siz nesiniz? Kavmun, bir kavimsiniz. Ne yapan? Techehlun, cahillik eden bir kavimsiniz dedi. İnne haulâi mütebberun mâ hum fîhî ve bâtulun mâ kânû ya'melûn. Evet, şüphesiz bunların içinde bulundukları şey yıkılacaktır ve yapmakta oldukları şeyler batıldır. İnne, şüphesiz kimlerin, haulâin, bunların ne olmuştur? Mütebberun, yıkılmıştır veya yıkılacaktır. Ne? Ma, bulunduğu şey. Kimlerin? Hum, onların. Nerede? Fihi, içinde. Ve nedir? Ve batulun, batıldır. Ne? Ma, o şey. Hangi şey? Kanu, oldukları şey. Ne oldukları? Ya'melun, yapmakta oldukları şey de batıldır, kaybolup gidecektir. Kâle egayrallahi ebgîkum ilahen ve huve faddalekum alel âlemîn. Dedi ki Allah'tan başka size ilah mı arayayım? Oysa o sizi alemlere üstün kıldı.
Kale dedi. Ne dedi? E gayra, başka mı? Kimden? Allah'ı, Allah'tan başka mı? Ne yapayım? Ebgîkum, size arayayım. Ney? İlahen, bir ilah. Ve huve, ki o ne yapmışken? Faddalekum, sizi üstün kılmışken. Neye? Alel alemin, alemlere. Ve iz enceynâkum min âli firavune yesûmûnekum sû'el azâbi yuqattilûne ebnâekum ve yestahyûne nisâekum ve fî zâlikum belâ'un min rabbikum azîm. Evet, mealen hani sizi Firavun ailesinden kurtarmıştık. Size azabın en kötüsünü reva görüyorlar. Oğullarınızı öldürüyor, kadınlarınızı sağ bırakıyorlardı. Bunda Rabbinizden size büyük bir imtihan vardı. Ve iz, hani hatırla bir zaman ne yaptık? Enceynakum, sizi kurtardık. Kimden? Min ali, ailesinden, Firavun'e, Firavun ailesinden, Firavun hanedanından. Ne yapıyorlardı? Yesumunekum, size reva görüyorlardı, sizi uğratıyorlardı. Evet, neyi reva görüyorlardı? Su'e, en kötüsünü. Neyin? El azabi, azabın. Ne yapıyorlardı? Yukattilune, öldürüyorlardı. Kimleri? Ebnâekum, oğullarınızı. Ve ne yapıyorlardı? Ve yestahyune, ve sağ bırakıyorlardı. Kimleri? Nisâekum, kadınlarınızı. Ve neyde? Ve fi zâlikum, işte bunda ne vardı? Belâun, bir imtihan vardı. Kimden? Min rabbikum, Rabbinizden. Nasıl bir imtihan? Azimun, büyük bir imtihan vardı. وَوَاعَدْنَا مُوسَى 30 لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ 40 لَيْلَةً وَقَالَ مُوسَى لِأَخِيهِ هَارُونَ اخْلُفْنِي فِي قَوْمِي وَأَصْلِحْ وَلَا تَتَّبِعْ سَبِيلَ الْمُفْسِدِينَ. Evet, mealen Musa'ya 30 gece vaat verdik ve ona 10 gece daha ekledik. Böylece Rabbinin belirlediği vakit 40 geceye tamamlandı. Musa kardeşi Harun'a dedi ki, kavmimde benim yerime geç, ıslah et ve bozguncuların yoluna uyma. Evet, nerede? Ve vaadna, ve sözleştik. Kiminle? Musa ile. Ne kadar? Selâsîne, 30 leyleten gece. Ve ne yaptık? Ve etmemnâhâ, ve onu tamamladık. Ne kadar? Bir aşirin, 10 gece olarak tamamladık. Ne oldu? Fetemme, böylece tamam oldu. Mikatu, belirlediği vakit. Kimin? Rabbihi, Rabbinin. Kaça? Erbe'ine, 40 leyleten geceye. Evet, 40 geceye tamamlandı ve ne yaptı? Ve kâle, dedi.
Kim? Musa. Musa kime dedi? Li ehihi, kardeşi Harun'e, Harun'a. Ne yap dedi? Uhlufni, yerime geç. Nerede? Fi, içinde, kavmi, kavmimin içinde. Ve ne yap? Ve aslih, ve ıslah et. Ve ne yap? Ve la tettebi, uyma. Neye? Sebile, yoluna. Kimlerin? El müfsidin, bozguncuların yoluna uyma. وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ قَالَ رَبِّ أَرِنِي أَنْظُرْ إِلَيْكَ قَالَ لَنْ تَرَانِي وَلَكِنِ انظُرْ إِلَى الْجَبَلِ فَإِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكًّا وَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا فَلَمَّا أَفَاقَ قَالَ Subhaneke tubtu ileyke ve ene evvelul müminin. Evet, mealen Musa belirlediğimiz vakitte gelince Rabbi ona seslendi. Musa, Rabbim bana kendini göster sana bakayım dedi. Allah beni göremezsin ama şu dağa bak, eğer o yerinde durabilirse sen de beni görebilirsin buyurdu. Rabbi dağa tecelli edince onu paramparça etti. Musa da baygın düştü. Ayılınca seni tenzih ederim, sana tevbe ettim, ben müminlerin ilkiyim dedi. Evet, uzunca bir ayet-i kerime. Velemma, ne zaman ki ne yaptı? Cae, geldi. Kim? Musa. Musa geldi. Nereye? Limikatina. Belirlediğimiz vakte, belirlediğimiz zamana ne yaptı? Ve kellemehu. Onunla konuştu. Kim? Rabbuhu, Rabbi. Ne yaptı? Kâle, dedi. Ne dedi? Rabbi, Rabbim ne yap? Erini, bana göster. Ne yapayım? Enzur, bakayım. Kime? İleyke, sana. Ne yaptı? Kâle, dedi. Ne dedi? Len terani, asla göremezsin beni. Velakin, ama ne yap? Unzur, bak. Nereye? İlel cebeli, dağa. Ne olursa fe in, eğer istekarre, durursa, nerede? Mekânehu, yerinde. Ne vakit? Fesevfe, o zaman ne yapacaksın? Terani, göreceksin beni. Ne oldu? Felemma, ne zaman ki ne yaptı? Tecella, tecelli etti. Kim? Rabbuhu, Rabbi. Neye? Lil cebeli, dağa. Ne yaptı? Cealehu, onu kıldı. Nasıl? Dekken, parça parça kıldı. Ve ne oldu? Ve harra, ve düştü. Kim? Musa. Musa nasıl? Saikan, baygın halde düştü. Ne oldu? Felemma, ne zaman ki ne yaptı? Efakı, ayıldı, kendine geldi. Ne yaptı? Kale, dedi. Ne dedi? Subhaneke, seni tenzih ederim.
Ne yaptım? Tübtü, tevbe ettim. Kime? İleyke, sana. Ve kim ve ene, ben ne haldeyim? Evvelu, ilkiyim. Kimlerin? El müminin. İman edenlerin ilkiyim dedi. Evet, burada sayfa bitiyor. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.